Herkese güzel bir hafta sonu. Muğla 24 derece falan hava sıcaklığı, bayağı sıcak. İnsanı ter içinde bırakacak bir sıcaklık var. Sıcak havalar güzel tabii. Bahar geliyor, ağaçlar canlanıyor, doğa renkleniyor. Ama bunun yanında böcekler, korkunç <laughs> yaratıklar da ortaya çıkmaya başlıyor. Sebeple önlem alma zamanı geliyor.
<laughs> Merhaba.
Değil mi?
Evet, artık sıcaklar başladı. Benim de içimde ufak ufak korkular başladı. Çünkü sivrisinekler başlayacak, keneler artacak, yılan, pire.
Kene, pire.
Pire yani çok sıkıntı değil ama akrepler özellikle çok büyük korkum. Yani kendimden korkmuyorum da çocuklarımdan tabii ki.
Şimdi şöyle, yorumlarda hani akrepten, yılandan, böcekten korkanlar, hani korktuklarını söyleyenler var.
Evet tabii çok normal.
Onlar bu hayata göçmeye, hani o sebepten göçmekten korkuyorlarmış. Hani bunlar.
Evet ama şunu söyleyeyim ben benim tek korktuğum hayvan, yani en nefret ettiğim hayvanlardan bir tanesi hamam böceği. Hamam böceğine asla tahammül edemiyorum. Yani hem korkuyorum hem tiksiniyorum. Yani görsem hani kendime balkondan atarım, o kadar büyük korkum var. Hani şu an şehirde apartmana şu an gelir misin mesela, yemin ediyorum sırf o yüzden hamam böceğinden <laughs> dönmem yani. <laughs> Hele İzmir'de Göztepe'de inanılmaz derecede varlar. Yani orada asla yaşamam, sırf akrebe ve yılana razıyım yani. Hani bu da böyle düşünüyorsanız benim gibi o zaman bir şey diyemeyeceğim.
Evet. Gel.
<laughs>
Evet. Ya şimdi biz buraya göçtüğümüzde tabii bunları hep yaşayarak öğrendik.
Evet, odun oldu.
Akrebi, yılanı hep yaşadık. Başımızdan geçen olaylar oldu. İlk göçtüğümüz yerde ilk başımıza gelen olayı anlatmak istiyorum size. Büyük bir balkonumuz vardı. Köpekler orada duruyordu. Gerçi hani 15 dönümde serbest dolaşıyorlardı ama balkonda yatıyorlardı. Çok büyük bir balkon vardı. Orada da kanepe vardı. Köpekler için koyduğumuz bir kanepe vardı. Bir gün bizim bu yaban akbaş olan kanepeye doğru havlıyor. Neden havladığını anlayamadım tabii. Şöyle kanepenin bazasını bir kaldırdım. Kocaman kolum gibi böyle sarılmış bir yılan. Tabii insan panik oluyor yani. Hayatında böyle bir şeyle karşılaşmamış, böyle birebir <laughs> çok denk gelmemiş bir şey. Ne yapacağız, ne edeceğiz filan. Tabii bir heyecan, panik olduk Gizem'le. Bir oradan yılanı nasıl çıkaracağız, ne edeceğiz?
Bir sürü şey düşünmeye başladık. Yani yatağın altında yılan var. Hemen
Hayatımda ilk defa, yani hayatımda hiç yılanla karşılaşmamıştım. Yani o ana kadar. Yani gördüğümdeki o şeyi anlatamam yani. Korku mu desem, heyecan mı desem, yani çok karma karışık duygu. Bir de hamileyim. Düşünün, 6 aylık hamileydim. Ve o halde kanepenin üzerine çıktım. Çünkü ne yapacağını bilmiyorsunuz. En kötüsü o. Hani tepki saldırır mı üstünüze, kaçar mı, gider mi bilmiyorsunuz.
Ya bir de onu bazanın altından çıkartıp nasıl çıkartacağız?
Cehalet çok kötü bir şey.
Hani öldürme desen zaten öldüremeyiz.
He, bilmiyorsun.
Yani hem kıyamayız hayvana hem de onu öldürme gibi bir <laughs> kabiliyetimiz yok yani. Hani ne yapacağız, ne edeceğiz?
Nasıl tepki vereceğini bilmediğin için en kötüsü de o.
Evet. Ya şimdi şöyle, kanepenin altında bir tane koli vardı, bir de valiz vardı böyle. Eski bir valiz. Biz valizin içine girdiğini zannettik. Çünkü çubukla oraları karıştırdık, hayvan yok oldu. Valizin içine girdiğini zannettik. Bu sefer ben valizi böyle iki çubuk yardımıyla aldım. Götürüp ormana attım. Değil mi?
<laughs> Aynen.
Sonrasını anlatsın.
Ben de bir yandan diyorum ki bunun için işte vahşi hayvanla mücadele için bir telefon yok mu falan diyorum. <laughs> Arayalım diyorum. Hani çaresizsiniz. Çünkü kimse yok etrafta. Sonra valizi Kaan aldığı gibi ormana attı.
<laughs> Valizi ormana attım.
Tüfeğini çıkardı. <laughs> Ondan sonra <laughs> ben böyle ama izliyorum ya ne olacak falan diye. İlk önce bir el ateş etti. Tak diye böyle. Ondan sonra dedim herhalde tamam hayvan yok. Yok dedim yani hayvan olsa kaçardı.
Ama dur, valiz delik deşik.
Ama valiz var ya, anlatamam.
<laughs>
Yani komedi filmi gibiyiz. Yani oturun izleyin, böyle gülersiniz. Hani cipsinizi alın falan içeceğinize, öyle bir sahne vardı. Sonra <laughs> delik deşik oldu bütün her yer.
Tabii gidip bakmamız lazım.
Diyorum ki yok yani bakması lazım. Hadi dedim sen yallah. Önce erkekler önden. <laughs> Sonra gitti. Sonra bir baktık ki hiçbir şey yok.
Baktık ki valizin içinde yokmuş. Hala kanepenin altında.
Bomboş.
Evet.
<laughs>
Neyse kanepeyi açtık. Bu sefer kanepeden çıktı tabii. Çıkarttık yani. Bu sefer koltuğun arkasına doğru geçti. Tabii onu oradan nasıl alıp atacağız? Ne yapacağız? İşte kime söylenir? Ne yapılır? Biraz panik olduk. En sonunda böyle bir tane uzun bir kutu vardı. Onun ucunu deldik böyle. Yılanın bir tarafına onu koyduk.
Kutuya soktuk hayvanı yani.
Arkadan da dürtükledik yılanı, girdi kutuya hemen.
Kendisi girdi zaten.
Kutuyu aldık, ormana götürdük, hayvanı serbest bıraktık. Yani öldürmemiş olduk. Ama içimiz nasıl böyle rahatladı var ya, böyle o kadar tedirgin olmuştuk ki yani ne yapacağız? Hani kazara <laughs> eve falan girse.
Evet, yandık yani.
<laughs>
Çıkaramazsın, mümkün değil.
Evet.
Çok korkunçtu. Sonraki şeyimizi de anlatalım. Akrep olayını. Yani yılan herhangi bir zarar vermiyor size. O üç yılandan korkmanıza gerek yok.
Ya yılan tabii şeyi değişiyor yani, yılanın türüne göre değişiyor ama.
Gene de dikkatli olmanız lazım. Tabii türüne göre ama hani çok dikkat etmek lazım yine de.
Evet.
Akreple ilgili bir mevzumuz olmuştu. Akreple ilgili de ilk beni soktu.
Ondan önceki gün bir hemşireyle konuştum. Hemşireye dedim ki hemşire hanım hani bilmiyoruz böyle bir şey yaşarsak ne yapabiliriz? İşte ilk önce dedi hemen soğuk su koyacaksınız dedi. Eğer dedi bir sıkıntı olursa falan yarım saat içinde hemen ilk şeyiniz hastaneye gitmek olsun dedi. Ertesi gün <laughs> ben terlikleri yıkıyorum. Terliklerin içinden böyle beni bir şey ısırdı. Ama yani o an öyle bir bağırdım ki ada korktu kızım yani böyle ya diye böyle bağırdım. Şeklimi anlatamam yani.
Nasıl bağırdı adam?
Ya <laughs> korkmuştu yani bayağı. Ne oluyor anne falan diye çocuk korktu. Dedim bir şey soktu beni, bir şey oldu dedim yani. Örümcek dedim herhalde falan. Ondan sonra yani o anda çok acımıyor. Yani çok, çok hızlı bir şekilde bir şey vuruyor size. Sonra bir baktım ki terliğin içinde akrep. Akrep soktu beni dedim, tamam mı başladım iyice panik olmaya başladım tabii ben. Ne yapacağım?
Tabii hastaneye mi gideceğiz, ne yapacağız? Hiç böyle bir şeyle karşılaşmamışız yani.
Ya hiç öyle bir şeyle karşılaşmamışım ve akrebi hayatımda ilk defa görüyorum ve akrebi nasıl öldürmem gerektiğini kesinlikle bilmiyorum. Yani sert midir kabuğu, nasıldır, terlikle bassam üstüme sıçrar mı, ne yapar hiç bilmiyorum. Yani o anda böyle şok geçiriyorum. Ya arkadaşlar var ya bir ağrı başladı. Böyle bir ağrı olamaz. Yani sanki böyle tarif ediyorum. Çekici almışsınız elinize. Böyle parmağıma çat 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 vuruyorsunuz. Ya zonkluyor. Aa, böyle ben geberiyorum ama acıdan. Yani başka bir insan olsa bilmiyorum. Belki dayanamayabilirdi. Çünkü ondan önceki gün bir köylü teyze bana dedi ki ben dedi beni akrep soktuğu zaman ben direkt bayılıyorum acıdan, dayanamıyorum. Direkt hastanelik oluyorum demişti. Ya bilmiyorum, ben dayandım ağrısına ama çok inanılmaz ağrı vardı.
Ama şöyle akrep sok...
Buz, buz, kesinlikle buz.
Ha, buz. Ha.
Buzdan başka hiçbir şey ağrısına çözüm değil yani, söyleyeyim onu.
Ya biz şunu öğrendik, hani köylülerden öğrenmiştik. Hani buradaki akreplerin öyle bir zararı yok, alerjiniz falan yoksa hani değil mi, kısa bir sürede eğer bir reaksiyon gösterirse hemen hastaneye gidin.
Evet. Yani yarım saat içerisinde.
Ya sadece ağrı, he, sadece ağrı olursa hani gitmenize gerek yok, buz tutun demişlerdi.
Şişme olursa hani nefes darlığı falan.
Biz o yüzden hastaneye gitmedik. Ama Gizem gerçekten yani hayatı yamuldu.
Çok kötü oldum yani. İnanılmaz bir ağrı. Ya çok ağrı yapıyor zaten. Ağrısı çok kötü. Hani o şeylere dikkat etmeniz lazım.
İki gün, iki gün o ağrı sürüyor.
Evet, özellikle mesela bornozların içine falan çok girer dedi bana doktor. Dikkat et dedi, bornozlarınızı silkin falan diye. Ya ben çocuklardan korkuyorum. Çocuklar onun ağrısına dayanamaz. Onun dışında da dışarı astığım eşyalarla zannediyorum yatağımıza girmiş. Gece yatıyoruz. Bir bağırdım yine dizimden bu sefer. Ya bir şey yandı böyle yani. Yakarak acıtıyor bu arada. Yakıyor yani. İlk önce yakma başlıyor. Sanki ateş sürtüyormuşsunuz gibi. Ondan sonra şöyle bir yaptım. Gene bir dizimden bir şey soktu beni. Sonra gene yaptım. Ya inanır mısınız 6 kere, 6 kere dizimden soktu. 6 kere. En son baktım dedim ki bu akrep, bu akrep acısı.
Allah'tan yavruymuş o, küçüktü yani.
Çok küçük bir şeydi.
Ama küçük müçük dinlemiyor yani.
Ya sabaha kadar böyle zonkladı ve a a diye ağlamadım da bağırdım, şey yaptım yani, böyle irkildim yani acıdan. İşte buz koydum. Tabii dizimde olduğu için hani sürekli şey uyku haliyle o anda.
Tabii diyeceksiniz bu kızı sokarken sen ne yapıyordun? Seni sokmadı mı? <laughs> Beni de soktu.
Heh, o da. Çocukları sokmasın da ben bizi
Evet. Bu şekilde soktu. Bir gün misafirlerimiz vardı. Misafir ağırlıyorduk diğer evimizde. Şöyle bir kütüğü Oturak için işte yemek masasını oraya götürecektim. Bunu aldım, devirdim. Tabi altına hiç bakmadım ya, altında ne var ne yok, yaz günü. Onu böyle yuvarlarken elimde böyle o Gizem'in söylediği acıyı hissettim. Sonra kütüğü böyle geriye doğru çektiğimde göreceksiniz, şimdi fotoğraf ekleyeceğim. Bir baktım akrep beni de sokmuş. O sırada da işte misafirlerimizin 4-5 tane çocuğu vardı. İnsanları da etmemek için tabii hissettirmemeye, söylememeye çalıştım ama öyle bir acı yok yani. Hemen gittim buz aldım filan, işte parmağıma buz tuttum. Böyle inanın parmağınızın gözeneklerinden terler çıkıyor 2 gün boyunca. Yani parmağınız böyle <laughs> çok değişik şekiller alıyor. Ama 2 günden sonra acısı geçiyor ama 2 gün o acı aralıksız sürüyor yani. En rahatlatıcı buz. Buzu koymazsanız duramayacak noktaya geliyorsunuz. Ama insan şöyle tabii yani bunlara alışıyor. Şu an işte akrepmiş makrepmiş hani alıştık böyle şeylere. İnsan hani görmediği şeyden korkuyor. Yani bir şeyi ne kadar çok görürse artık ondan korkmamaya başlıyor. Aynı şekilde burada köpeklerin şu odunların arasında falan geçen yıl yılan gördüm. İşte köpekler avladı falan. Ya artık hani ilk gördüğümdeki gibi olmuyor yani. Onu kaçırtmanın yollarını falan buluyorsunuz bir şekilde, öğreniyorsunuz. Şimdi evimizin zaten etrafına kükürt sereceğiz. Bahçeye kükürt yapacağız. Evin içine ilaçlamalar yapacağız akrepler için. Bunların önlemini alıyoruz. Şu an burada sivrisinekler falan başladı yani böcek hareketlenmesi başladı. Yakında akrepler de görünmeye başlar. Kükürt söylediklerine göre en iyi şey, kükürt oldu mu yılandı şeydi gelmiyor. Bir de şöyle yani kedi köpek beslemek bu anlamda iyi oluyor. Mesela fareydi, bu tarzda şeyler için kedilerimiz hiç affetmiyor. Onu da şimdi göreceksiniz zaten. Köpekler aynı şekilde yani birçok şeyi aslında kaçırtıyor buradan yani. Mesela dağ başında otururken <laughs> domuz bile görmedik yani, ormanın içinde oturuyorduk. Muhtemelen köpeklerden dolayı gelmiyor. Bana kalırsa yılan da köpeklerden dolayı gelmiyor çok. Çünkü bizim komşumuza çok daha fazla yılan geliyormuş. Onlar her gün neredeyse yılanla karşılaşıyorlarmış. Ama ben burada bu bahçede Aynı yerde yaşıyoruz. Bir kere falan yılan gördüm. Muhtemelen köpeklerden falan kaçıyor. Tabii tavuklar da aynı şekilde. Burada yavru yılanı falan parçaladı bizim tavuklar. <laughs> Tutup tutup sırayla böyle hayvanı mahvettiler yani.
Öyle bir videomuz var eğer bulursak yükleriz.
Evet, o videoyu bulabilirsek koyarız. Yani tavuklar da çok etkili bu anlamda. Akreplere hele tavuklar mükemmel. Artık ben bir yerde akrep gördüm mü tavuğu kucaklıyorum. Akrebin yanına götürüyorum. Hiç akrebe ben hiçbir şey yapmıyorum. Tavuğa direkt protein kaynağı alıyor. Yani akrep nasıl öldüğünü bile anlamıyor. O kadar hızlı bir şekilde tavuk onu yok ediyor. Hani korkulacak çok bir şey yok. İnsan bunlara alışıyor değil mi? Artık eskisi gibi korkuyor musun?
Aynen tabii yok yok yok, eskisi gibi korkmuyorum tabii ama tabii çocuklarım için endişeleniyorum sadece.
Evet, çocuklara tabii önlem almak gerekiyor.
Yoksa tabii onlar için yani, yoksa kendim için alıştım artık diyorsun ama çocukları da dikkat ettiğimiz sürece koruyacağız.
Gidelim.
Kükürt zaten serpeceğiz birkaç güne kadar serpmemiz lazım. Yani onun dışında işte taşların altında oluyorlar. Orada burada girebiliyor yani.
Ya ellerinizi oraya buraya taşların altına çok sokmamaya çalışın.
En sıkıntı o.
Ya sokacaksanız tabii dikkatli bakmanız lazım. Dikkatli almanız gerekiyor bir şeyleri. Onun haricinde öyle çok korkulacak bir şey yok. Evde de gerekli ilaçlamayı, önlemleri aldığınızda eve de zaten girmez. Zaten pencerelerinize tel yaptırmanız şart yani. İşte evet.
Tabii telsiz asla olmaz.
Ya mesela dışarı bir çamaşır astığınızda çamaşırı içeri sokarken onu iyice sirkeleyip hani üzerinde bir şey olmadığını, genelde o şekilde giriyor böcekler eve zaten.
Evet.
Onlara dikkat etmek gerekiyor. Onun haricinde en büyük savaşçılarımız da bunlar. İşte akrep şövalyeleri. Baksanıza şunlara. Evin etrafındaki her şeyi bitiriyorlar. Çok süper hayvanlar. Tabii pireydi, keneydi, bunlar köpekler için de bir sorun oluşturabiliyor. Hani biz pire baskınına da uğradık geçen yıl. O yüzden gerekli ilaçlamaları çok güzel yapılması gerekiyor. Hayvanların işte iç dış parazitlerinin muntazam yapılması gerekiyor. Bunlara dikkat ettiğinizde en ufak bir sıkıntı yok. Zaten şimdi bu tarım ve hayvancılıktan da müracaat ettiğinizde hayvanların işte kuduzdu vesaire bazı aşılarını onlara da yaptırabiliyorsunuz. Bu şekilde inşallah faydalı olmuştur. Çok endişe etmenize gerek yok. İnsan böyle şeylere alışıyor. Doğa canlılarıyla, böcekleriyle, yılanıyla, akrebiyle bir bütün. Onlarla beraber güzel. Hani siz onlara bir zarar vermezseniz onlar da gelip sizi durduk yere sokmuyorlar zaten. O şekilde izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sormak istedikleriniz olursa yorum olarak atın. Abone olur, beğeni de atarsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Gideriz ormana hep ormana. Baltalar Gideriz ormana, hep ormana. Oduncu. Oduncu çocuğu. Oley. Şampiyon.
<laughs> Ya öpemedim. <laughs>